Rabbim, ben çok yoruldum. Bazen kelimelerim yetmiyor ama sen içimi en iyi bilensin. Taşıyamayacağımı sandığım yükleri omzumda hissediyorum. Yalnız kaldım sandığım her anda seninleydim, bunu biliyorum. Ama bazen unutuyorum. İşte o zaman düşüyorum. Beni yeniden ayağa kaldır, ey merhametlilerin en merhametlisi. Kalbimi seninle teselli et, ruhumu seninle dinlendir. Rabbim, nefsime yenilmekten korkuyorum. Beni bana bırakma, gücümün yetmediği her şeyde bana sabır ver. Gecenin en karanlık anında bile kalbime nur indir. Dualarım kabul olmasa da beni kabul edenlerden eyle. Kalbimi senin sevginden, dilimi zikrinden, adımlarımı doğru yoldan ayırma. Affet beni geçmişte yaptığım hatalar için. Beni bağışla, bilerek ya da bilmeden kırdığım kalpler için. Sevdiklerimi koru, bana hayırlı insanlar nasip et. Rızkımı helalinden ver, kalbimi haramdan uzak tut. Amin.